Denemeye devam ediyoruz kızlarım. Çünkü hepinizi influence ettiğime inanıyorum. Göz altımda krem kalmış. Neyse. Öncelikle ürünü daha detaylı anlatmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü herkes merak ediyor. Bu şekilde kilidini açıp takıyorsunuz. Kendi geçiyor. Bazen geçmiyor. Ben geçiriyorum. İki farklı tuşu bulunuyor. Fan ayarı ve ısı ayarı. 3 kademeden oluşuyor ikisi de. Düşük, orta, sıcak, düşük, orta, yüksek. Daha sonrasında bir tane de burada bulunuyor. Bunu tek tık yukarı yaptığımda çalışıyor. Ve çalışırken eğer yukarı doğru itersem soğuk hava vermeye başlıyor. Ama bu yaylı bir sistem gibi düşünün. Sadece ben elimi orada tuttuğumda soğukta kalıyor. Bu şekilde. Şimdi dalgalarımızı yapmaya başlayalım. Saçlarımı ayıracağım. Daha sonrasında bunları iki yana alıyorum. Elimde olan tek köpük bu. Bunu uygulayacağım. Daha kalıcı oluyor diyorlar, gördüğüm kadarıyla.